beş liraya mal mı yenir?
Bizim orada beş lira.
At etidir amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Kahkaha atıyor falan amına. Oğlum böyle espriler yaparken haber verin amına koyayım. Gülmekten ölmüyoruz.
Birden geliyor amına koyayım. Veremem.
Birden mi geliyor?
Kesin ya. Sen ne, ne diyeceksin amına koyayım? Söyle bakalım.
Ben bir şey demeyecektim. Geri zekalı push.
Kahkaha atıyor. Belki bugün formunda amına koyayım.
Nerede formumda? <clears throat> Boğazım ağrıyor. <clears throat>
Bot gibi ölüyorsun, pardon.
Boğazım ağrıyor.
Ee,
Ee,
İlk defa sipariş vereceğiz. Ee, beğenirsek devamlı vermeyi düşünüyoruz. Ketçap, mayonez bol olsun. Hemen ödeme, kapıda ödeme nakit.
Artık gel buraya, artık gel. Ben loot yaptım hala. Ya hepsi benim.
biraz da ben loot yapayım artık, yeter.
Ne, ne diyor lan bu? Ne?
Hep seni beklemek zorunda mıyım ben?
Bana diyor, bana geri zekalı ya bak.
Gel buraya.
Türkçe konuş.
Amına Türkçe konuşuyorum ben.
Bin pushed. Abla ben seni götüne sok çabuk. Sen benzin alana kadar.
Ha?
Mal amına.
Çok iyi ya. Çok iyi küfürleşiyoruz var ya, çok harika amına.
Kahkaha atıyor.
Ondan sonra ondan sonra çok küfür ediyorlardı, o yüzden I six'ten ayrıldım.
Çok zevkli ama.
Üç çanta var.
Artık takmıyorum oğlum.
I got supplies.
Arkadaşlar ben terbiyeli oldum artık. Ee, küfür etmiyorum. Siz de etmeyin.
<laughs>
Bir yerden tanıdık geliyor mu bu?
Üç çanta var lan burada.
Amına kodum.
Böyle mi diyordu?
Geliyor. Ee, <laughs> mal.
Bekle bir dakika. Bu maç ben kayıt açıyorum. on leş.
Hadi artık seni bekliyorum, yeter artık.
I need a side scope.
Artık çekil on leş. Seyret izle şimdi. Beni kötücüye bırakma. Sikerim kötücesine.
Al şunu al.
Gerizekalı sen
Sen şuna bak,
Bu ne?
beni
iki takımın anasını sikiyor.
Bu ne küfürdür amına koyayım.
sen Mirado'yu Mira, Mirado'ya küfür ediyordun ondan öyle.
Beyler bir, bir tık bir tık mallarınızı koruyun.
Evet.
Fazla belli etmenize gerek yok. Tamam malsınız da.
Arabam yok.
Bu kadar yani.
Bu bunu şu an mı diyorsun sen?
Yarram daha yeni gördüm çünkü.
O molotofun ateşleri götüne girsin Berk'in.
Ne diyorsun ya? Ben atmadım onu. Adam var burada.
Yani siktir git.
Şaka.
Bir yerden sonra hiçbir çıkacak diye korkuyorum.
<laughs>
<laughs> Ne dedi ben duymadım amına koyayım.
Çekmekte geçmiş.
Bir daha desene kanka, ben de güleceğim.
Bir yerden sonra hiçbir çıkar diye korkuyorum diyor yarram mal.
Bir yerden sonra hiçbir çıkacak diye korkuyorum.
Benim esprimi yapıyor. Ah da yarram sala amına koyayım.
Yo. Yo.
Piçi. Siktir git amına koyayım şimdi bunu buradan.
Bunu story'e atacağım amına koyayım.
Ciddi mi diyorsun?
Hmm.
E, heyecanlandı.
Atacağım bunu amına bu story'e. Sen, son H P'yi de etiketleyeceğim amına koyayım.
Neyse geç amına koyayım.
Ya hadi gidelim. Sizi bekliyoruz abi.
Beni gidin amına koyayım.
<laughs> Bu espriyi bir daha unutmayacağım amına koyayım.
He? Benimkini mi?
Ee,
Ben bunu daha önce de demiştim. Niye bu kadar güldü ben onu anlamadım.
Hayır demedi. Hayır demedin ki. Yani bana özenmeyi bırak artık.
Boş gibi. Burada görüşüm yok. Dikkat edin. Ha yavaş yarrak piç amına.
Gerizekalı ya. Bana verdi bunu amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım günahım neydi de böyle.
Bana verdi bunu piç. Hadi sen buna gidiyorsun, ben Berkin'e gidiyorum.
Drop attı yüz yirmiye.
ya dur Akif amına.
Kanı gibi geliyorum arkanızdan. Sikerim kötüsün. Alın şunu benden.
Ne gibi geliyormuş?
Kanı gibi geliyorum amına koyayım. Alın şunu benden.
Allahu Ekber. Yavaş piç.
Götüne girsin o şeyi.
Girmiş kanka. Araba araba araba.
Düşman görüldü.
Buggy.
Patlatacağım tekerini. Patlamadı. Aa.
Patladı tekeri.
Nerede söyle? Tepelerine çıkayım mı?
Çık çık çık.
Ama sol sol eve dikkat et kiremete.
Kimse yoktur inşallah.
Adam adam olmasın.
Kanı geç kremite.
Piramit dolu olabilir.
Basıyorum. Benzin basıyorum.
Kiremite çıkıyordu galiba bunlar, yanlış görmediysem.
Aynen önümde. Gidiyorlar.
Sık kanka.
Kiremite gidiyor. Kiremite.
Kiremite gidiyormuş, belki Selim.
Kiremite gitti.
Önümde.
Gelin vurak işte.
Benim önümde de var. Düştü. Önümdeki düştü. Benim önümdeki.
Kiremit mi düştü? Ha.
Hayır, benim önümdeki düştü. Önümdeki bilmiyorum neredeler.
Vur mu direkt kiremete Selim?
Akif bana gel.
Hayır.
Bana gel, bunu kaldırma oynamasınlar. Gel benimle.
Nerede baydın?
Şurada bak.
Berkin.
Bekle geliyorum.
Neyi çektim?
Çek.
Dobam attı.
Ben de atıyorum.
Ben de atıyorum.
Alt katta.
Kalteksin.
Uçtu büyük ihtimalle. O uçmadı.
Atıyorum bomba.
Gir direkt.
La. Yemiyor.
Lan nasıl bayıyor beni amına koyayım?
Gel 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 gel.
Nasıl yemiyor bu mermi? Üstü çıktı.
Altta var lan. Molotof attı, molotof attı.
Ya.
Ne çıktı?
Ben attım.
Atlayabilir, atlayabilir.
Balkona çıkacağım, bekle.
Can basay.
Vakit basıyor.
Ben de kit basıyorum.
Finishledim, bekle.
Bomba atak ya bence riske at.
Ben de bomba atıyorum bekle.
Atladı.
Lan.
Oy amına koyayım.
Amına koyayım.
Dört kişi attı. Lan Akif!
Hu hu.
Koş! Koş!
Nasıl patladı amına koyayım bombaya falan ya. O nasıl mermide gördün mü Berkin?
Harbi ya. Şaka gibi ya ben. Of.
Amına koyayım çocuk.
Diyeceğim sinir oldum ha. Tepeye çıktı. Bir tane bagileri var ya.
Nice.
Yedi benden headshot yemişti. Oyna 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 oyna.
Helal lan. Oynayalım mı?
Biriniz gelsin, biriniz gelsin.
Tepenin altına oynayın. Tepenin altına oynayın.
Buraya direkt eve kafalayın.
Gel.
Sen gel gel gel.
Oynuyorum ben.
Tamam oyna.
Ben de geleyim.
Lan arabaya binsek.
Ben basıyorum buna.
Bas. Tamam gel.
Ananı sikeyim adam var. Lan!
Neredeler?
Nerede?
Dolu benim bura.
Bu evler mi?
Evet bana kapatın çabuk, bana kapatın çabuk.
Git git git.
Çabuk bana kapatın. Bir kişi gördüm. Bak ile.
Destaklar olabilir.
Kafaladık.
Araba gözükmüyor.
Bekle mermi alıp
Tamam gelin gidelim.
Harbi gözükmüyor lan harbi.
geliyorum hemen. Ben, ben geliyorum Akif'le.
Attım mermi al.
Dolu lan sanki biri yatıyordu şeyinde evde.
Dolu dolu çatısında adamlar var. Aa açıklar açıklar Selim açıklar. Çatıda öyle bekliyor.
Akif çabuk.
Beraber.
üç, iki, bir.
Ne araba patladı? Var.
Bayamadınız mı?
Yok.
Yok.
Gördüm bir mavi evde, bir mavi evde.
Şu, şuraya geçek, şuraya geçek.
Sol ev boş mu? Berkin ona bak. İşte boş mu dolu mu bilmiyorum ki, o adamlar oraya geçmiş olabilir Dark'lar.
Boş gibi.
Boş gözüküyor.
Dark üç kişi. Aa burada.
Gel gidelim gel.
Aa araba. Tamam Akif'miş.
Zep gidiyordu, vurdum.
Allah git kanka şuradan.
Bana sıkmıyor. Boş böyle.
Bolsa da vuralım amına koyayım.
Tepeye doğru çıkıyorum ben.
Altta araba var, onu almam lazım.
Bitireceğim şimdi bunların birini ya.
Alana bak.
Alana bak.
Lan kim sıkıyor arabama?
Karşı tepe boş gibi. Hasfat bu boştur bence.
Karşı tepe sıkıyor ya. Yok yok araba var. Burada da araba var.
Karşı tepe bu dolu. Soldaki dolu evet. iki yüz on dolu.
Abi canım nasıl gidebilir ya böyle bir inişte ya, sikeceğim harbi ya. Benim gidiyor Allah'a emanet. Gelin beyler.
Kim kilise?
Evler boş.
Bana benzin lazım biraz ama.
Gel abi gelin hadi.
Kim ona third party'ye girmesine?
Geliyorum.
Biz mi girelim third party'ye?
Şu kaya da alan gibi bu arada.
Watch out!
Yok değilmiş.
Watch out!
Yatıyor bunun üstünde Berkin.
Ölme ölme. Oradalar kanka, evler oraya oynuyor şu an büyük ihtimalle. Seslemişler de aşağıya.
Geliyorum ben de. Adam şeyin üstünde. E, göbek var ya göbek. Onun üstünde yatıyor. Silindirin üstünde yatıyor.
Ebru da I V'yi baydı.
Bombalıyorlar.
Ne demeyin.
Git ileri ileri buraya git.
Watch out!
Alan orası. Biz
Bayıldı.
Orası safe değil ki amına.
Hey Boran bayıldı oğlum.
arkandayız, geleceğiz.
Hey Boran bayıldı.
Kanka e, aşağıdalar evler. Evler aşağıda aşağıda. Buradaki I V gör.
Watch out!
Ev dolu. Adam bombalıyor.
Bak aşağı sıkıyor bu ayılar şu an.
Bomba atıyorlar, bomba bir top.
Tamam kanka.
Nasıl düşmüyor lan bu?
Alan geliyor Akif.
Geleceğim.
Lan arabamı kim aldı?
Bombaya patladı.
Selim burada da var.
Berkin buggy çalıştır geliyorum. Buggy çalıştır geliyorum.
Akif gel hadi.
Geldim kanka.
Arabam var oğlum senin.
Benzin yok, benzin yok, benzinim yok.
Oğlum bunun da benzini yok. Ya sikeceğim yapacağım. Soldan araba geliyor arkanıza.
Araba geliyor bize bakın.
Arkamıza araba geliyor, arkamıza bak.
Bakıyorum.
Dur dur dur.
Gördüm, yanıyor.
Patlayacak.
Nice.
Önümüze oynamamız lazım şuraya. Dolu orası.
Bekle buz içiyorum.
Ben de bu şu an.
Sol tepeyi baydım.
Nice oğlum. Smoke var.
Sağ kapışıyoruz. Right ev. Oynayalım dayı.
Tam sağlı bir tık oynayalım o zaman gel. Şu evin altına vura...
Oynadım oynadım.
Bombalıyorum evi.
Bombala.
Oynadım.
Nice.
Çok iyisin.
Nice oğlum.
Bir tane daha pat attım. Oyna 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 oyna.
Aşağıda.
Arka sıkıyor.
Bana bak, bana bakman lazım.
Çok yedi canı bir onun.
İçeri bomba atıyorum. Alta bomba attım.
Kitleyim, kitleyim, kitleyim.
Alta bomba attım Selim.
Kitleyim, kitleyim, kitleyim.
At.
Attım attım attım.
Kafa geldi kafa.
Bir nak verdim.
Kafa geldi.
Bir nak burada var.
Ta gel, ta gel.
Geliyorum.
Takım daha oynadı size, ben safe'im.
Yukarı gel kanka. Merdivene gel. Rise bitti.
Pat, bomba bombalıyorlar.
Rise bitti.
Adamlar bombalıyorlar.
Beni kaldır kanka.
Bekle. Tutuyorum. Tuttum.
Tut.
Akif çık, aynı yerde durma bizle.
Tamam.
Alt kata iniyorum. Rice bitti mi, emin misiniz?
Nice bitti.
Burada bir adam var.
Bomba atacağım ona.
Bayıldı o, bayıldı o, bayıldı o.
Burada. Nice.
Oyunun solumda var, önümde.
Uzak var kanka.
Ona da atıyorum, ona da atıyorum bombayı. Lan Selim bayıldı.
Selim
Selim ne yapıyorsun
Abi
sen kim
kanka?
doluymuş bu arkası amına koyayım ya.
oynuyorsun kanka? Kim oynuyor?
Onun arkasında kanka, kulübenin arkasında adam.
Geleğim yok.
Solum var Berkin. Dikkat et soluna. Berkin sana gidelim, bunu oynayalım.
Buggy'ye bindi bu.
Beraber oynayın. Ne yapıyorsunuz? Beraber yapın. Siktir et evi. Tamam.
Geriye çıktı bu, gel.
Nice, benim kilim geldi.
Solumuz var, solumuz var, solumuz var. Berkin solum var.
Oynayın hep beraber. Berkin oyna Berkin.
Bir kişi ya. Bir kişi oynamızı sikti
Helal. Tamam.
Dur.
amına.
Solum var.
Burada yatıyor. Girdi alana. Bir kaldı kanka bu. Gidin vurun onu. Gidin vurun. Canınız çok az.
Bekle. Canınızı fullleyin.
Nate deneyeceğim.
Tamam. Safe'siniz.
Nate deneyeceğim.
Canınızı fullleyin. Sakin oynayın.
Can basıyorum.
Bitti. Tamam bas canını. Sakin bekle.
Lan koyayım sizde.
Bir tane nade'im var.
Sağ tek oynama. Bekle.
Öldü kanka.
Helal. Selim, Selim oyunu niye